Konuşma şimdi, sıçmayın bacağına ha.
Sus. Şalvar var altında.
Şalvar olunca ne oluyor? Götüm her tarafın açık, şalvar takınca bitiyor mu iş? İnsanlar bak gerçek, bak kızım sana mantıklı bir şey anlatıyorum.
Bitiyor.
İnsanlar Allah rızası için Allah'ın emrini yerine getiriyorlar. Allah'ın farzını yerine getiriyorlar. Yani bu alay edinecek veya bir moda haline.
Allah'ın alakası yok. Yemeni bil yani.
Tamam da bunun videolara malzeme yapıyorsunuz.
Doğru söylüyorsun ama
Yok köy mü? Madem öyle tam olarak kapan, tam kapan. Şimdi ben sana söyleyeyim.
ben yemin
Bak ben sana söyleyeyim. Neden zararınız var biliyor musun?
Neden?
Mesela kadın Allah için kapanmış, kapalı bir hanımefendi. Tamam mı? Ama sen böyle yaptığın için insanlar ay nasıl kapalı bu yapıyorlar. Zannediyorlar ki bütün kapalılar böyle. Yani onlara da ister istemez zarar vermek.
Yani bütün kadınlığı temsil eden kişi ben miyim şu an Murat?
Bütün kadınlığı değil, kapalıları temsil ediyorsun şu an.
Yani şu an kapalıları ben temsil etmiyorum.
tıklayalım arkadaşlar. Ekranı tek tıklayın yayına.
Tamam çıkar o zaman kardeşim.
Benim gibi milyonlarca insan var.
Niye takıyorsun?
Bugün böyle yayın yapacağım.
Yani o Allah'ın farzı sizin oyuncağınız değil ki. Niye bunu böyle videolarda bilmem neyle kullanıyorsunuz ki, ben anlamadım ya.
Allah'ın farz ettiğini kapanmak için, tesettür için kullanmıyoruz.
Yani sen bir kadını bak, yanlış anlamayın. Bana diyorlar ki kadınlara şöyle yapıyorsun. Kadınların en çok kadınlara şiddet uygulayan, kadınları taciz eden, kadınlara zorbalık yapan aslında yine kadınlar, biliyor musun? Mesela sen şu an kadınlara zarar veriyorsun. Kapalı kadınlara.
Bütün suçluluk ben oldum değil mi?
Evet sen oldun.
Veriyorum o zaman, vereyim.
Aynen öyle, doğru.
Sen normalde kapalı mısın ki? Hürrem mi ismin?
Hayır değilim gülüm.
Bak ben üstteki ablaya niye o yemek yaptığı için saç düşmesin diye takmış, onu anladım.
20 gündür.
Ha, ben de onu diyecektim.
Sormama gerek yok.
Ben normalde açığım yok.
Bak sormama gerek yok. Bak sormama bile gerek yok. Onu anladım yayına geldiği zaman mesela. O saç dökülmesin diye.
Evet.
Sen ne diye taktın? Video çekmeye taktın. Videonu çektin, niye çıkarmadın? Yayına devam ediyorsun. Seni gören ne diyor biliyor musun? Ay kapalıya bak. Kapalılarda motor olmuş, bilmem ne olmuş. Millet bilmiyor senin açık olduğunu, anladın mı?
Videolarımı görmüyorum Allah aşkına. Hepsi mi kapalı benim videolarımın?
Tamam da istemsiz. Ya bu köy moda oldu ama. Bu köyde ne oluyor bu köy videosu çekince ya?
Ekranı tıklayın, ekrana.
Ulan köy videosu çekiyorsunuz. Ben İstanbul'da benim ineğim var. Sarıyer'de var ya. Sarıyer'in göbeğinde benim ineğim var, koyunum var. Ben sizden çok köy hayatı yaşıyorum. Siz köy hayatı yaşıyormuş gibi göstereceğim diye abartıyorsunuz bazı şeyleri. Yanlış anlama. Bak seni severim. Bir saygısızlığını görmedim ama bu yaptığını hiç desteklemiyorum yani.
Ben de desteklemeni istemedim ama şu an Murat farkında mısın bilmiyorum ama şu an çok ters tepki verdim.
E tamam da sen Allah'ın farzı lan sana ne demek Allah'a katma?
Allah'a katma ya. Hayır, Allah'lık bir şey değil bu.
Başındaki Allah'ın farzı kızım senin. Allah'a katma diyorsun, başında Allah'ın farzını kullanıyorsun. Başındakinin anlamını biliyor musun sen?
Murat senden öğrendim şu an.
E öğren o zaman bunları.
Senden öğrendim. Polemik yapmayalım.
Allah'a katma diyorsun, başındakinin ne işe yaradığını bilmiyorsun. Sana ne diyenler?
Yok
Bacınızı getirin. Bir dakika, sana ne diyenler?
Murat'ı biz arkadaşımız kendisi.
Bir dakika, sana ne? Şu sana ne diyenler var ya, karınız varsa karınızı, bacınız varsa bacınızı, ananız varsa ananızı aynı bu şekilde giydirin, ben de izlemeye geleceğim o zaman, tamam mı?
Bekara karı boşamak kolay. Hayırdır oğlum? Siz ne ayaksınız lan milletin kapalı kadınları adabıyla, şerefiyle Allah rızası için kapanmış kadınları malzeme yapacaksınız burada. He?
Aleykümselam.
Benim ailemde de kapalı var, açık var. Hiç kimseyi baskıyla kapatmadık. Hiç kimse de baskıyla açılmadı. Herkes özgürce kendi kararını kendi verdi. Benim kız kardeşlerim var. Kız kardeşlerim de kapalı olan da kendi isteğiyle kapandı. Açık olan da kendi isteğiyle açık olmaya devam ediyor. Fakat bir insan açıkken de kapalıymış gibi yapamaz. Açıkken tesettürü de malzeme olarak kullanamaz kardeşim. Tamam mı? Herkes bir kere saygı duysun. Bu bez parçasından öteye bir şeydir ha. Allah'ın farzıdır bu. Bez parçası değildir. Yani sizin günlük ihtiyaçlarınız olan bir tişört, gömlek değildir bu. Bu Allah'ın farzıdır. Anladın mı? Kusura bakmayın da Müslümanın Müslümana yaptığını da kimse yapmıyor. Hristiyan bile Müslümana saygı duyarken bizim Müslümanlarımız Allah'ın farzı olan başörtüsüyle dalga geçiyor TikTok'ta daha fazla izlenmek için. Video çekiyorum da bilmem ne. Bir tane de Fatoş var burada. En dibine dibine dibi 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 de en dibine dibine şarkı söyleyip duruyor böyle. Tişörtleri giyiyor, başörtüsünü kaşmer. O kaşmer de mesela açık. Sırf daha çok izlenmek için köye yerleşti. Normalde köyün önünden geçmeyecek kızlar o ahır kokuları, o bahçe kokularını gördü. Ay üstüm kokuyor diyen kızlar köy sevdalısı oldu. Bir tanesi ineğin bokunu temizlemez. Bir tanesi bahçeye gidip bir domatesi sulamaz. Ama TikTok'ta izlenmek için herkes köylü oldu amına. Bakkala yollayamazsın ekmek almaya, köylü oldu herkes. Niye? İzleneceğiz, para kazanacağız. Ulan kim burada karaktersizlik yapıyorsa, dümen yapıyorsa, yalan, samimiyetsizlik yapıyorsa gelmişini geçmişini. Beni seveceksiniz de sevin, sevmeyeceksiniz de. Ben böyle konuşuyorum sonra bana düşman oluyor herkes. Hadi ben çıkıyorum ya Allah.